Selam. Bura hep böyle kirli. Yoksa benim camım mı kirli? <sighs> Gidip bir bakalım ne var. Buralarda. Boşa gidiyoruz. Ya gene yağıyor ya. Bu nasıl bir şey?
Güzel güzel.
Çolak.
Nim.
Çolak. Ne yapıyorsun?
Evet benim bu bu hayvanın yine poposu kokuyor ya.
Ah.
Ama sesini iyi sıkamamışız.
Bir bırak peşimi. Bırak döneceğim. Evet.
Beni de çek abi, beni de çek.
Bir popişini çektirtmedin. Evet. Neden popişini sıkarız Gözde Hanım?
Çünkü anal keseler dolar.
Anal keseler neden dolar?
Kedilere sormak lazım aslında.
Neden kedilere sormak lazım?
Temizlemiyorlar popolarını, yalamıyorlar sürekli, sonra bize iş düşüyor. Sonra kıçlarını bu tarafa getiriyorlar.
Hmm.
Kokuyu aldıktan sonra bizim kedi olarak çıkmam gerekiyor.
Değil mi? Özellikle çolak yapıyor bunu. Çolak.
Çolak zaten idrar ve anal kese esanslı bir kedi olduğu için.
<laughs>
Böyle yer yer anal kese, yer yer idrar kokuyor.
Bakıyorum. Buram buram çiş kokuyor.
Yani getiriyor da şöyle mis gibi koktuğunu göremedik maalesef.
<laughs> Ne diyorlar kızım? Kızım ne diyorlar sana? Gözde ablan ne diyor sana?
Çolağı banyoya sokup araba fırçasıyla yıkamak istiyorum.
Motor fırçasıyla yıkayalım <laughs> istersen. Onunla iyice sonra yağlarız.
Sonra patilerin arasına motul dökelim.
Aynen. Reklam vermek istemiyoruz ama havalar düzelirse Gözde ile mo-
Dorukgiller ailesinin tercihi motul yağları. Hem de C iki. <laughs>
reklam almadık, reklam almadık. Hmm, aynen, hem de C iki. Bu genelde şey için kullanılıyordur. C iki nerede yazıyor lan? Ha, şuradaymış. Bunlar genelde bizim motorlar için kullanılıyor. Chopper vari, cruiser tarzı. Onlar için. Ama en önemli şey, bakın içeride daha neler neler var. Evet. İlk önce bununla temizleyeceğiz. Bunu da güzel bir şekilde.
O benim çeyizim.
Evet.
Normal kızlarım böyle dantel nevresi falan olur, benim de işte W D kırk Motul. <laughs>
<laughs> Aga be. <laughs> Ama mantıklı.
Öğretmenin çeyizine hoş geldiniz.
Resmen motorluk şeyi var.
Saat kaç?
Saat kaçmaz. Saate bakıyoruz, saat on bir yirmi dört.
Fena. Saat kursana. üç saat yirmi beş dakika sonra ya.
Bu da telefon tutucusu. İlk ben almıştım.
yirmi dokuz milyon.
yirmi dokuz milyon. Ben otuz beş milyonu aldım. <laughs>
Ona birkaç tane daha alalım bu arada yani güzel.
Nerelere takacağız? Ne yapacağız? Neden?
Aa, yatağımızın başına takabiliriz.
Aa, benim aklıma şey geldi. Bu, hani benim telefon daha güzel çektiği için belki bunu takıp kameralar falan da hep buralarda olduğu için aslında bunu böyle istediğim yerlere takıp etrafı çekebilirim.
Hı.
Değil mi Çolak?
Ben bisiklete falan da takmayı düşünüyorum.
Mantıklı. Ya bence çok güzel iş görür bir şey yani. Ben kullandım. Benim motorda tek problem şu, titreşim olduğu için birazcık yaratıyor belli bir süre sonra.
O hepsinde.
Problem yani görüntü böyle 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 titrer yani. İşte dün GoPro alsaydım bir şey olmazdı da GoPro almadım. Evet.
Hayaller hayal.
Bu aralar da bu moda oldu arkadaş, ben anlamadım ki. Nedir bu?
YouTube'daki tüm her şeyi izledim, onun videolarını, acayip bir şeymiş abi.
Gerçekten mi?
Araba motorunu falan da bununla temizliyorlar.
Ya bu normal su gibi bir şey ya. Ama boya var içinde. Ben okudum içindekileri. Boya var.
Flor boyası var onda. Bildiğin floresan gibi rengi, fark ettiysen.
Evet evet doğru diyorsun. Yani bunu çok solumak hiç iyi bir şey değil bence. Ondan sonra başka neyi varmış Gözde Hanım'ın çeyizinde? Evet, mikrofiber bez. Şey yapalım ya, motor temizleme şeyi çekelim. Motor temizleme neyi? Bu ne lan?
O ne? Ha şeyin küçük kutusu.
Aa! Küçük kutusu. Aa, bu takılıyor mu? Nereye takılıyor?
Şunların bir fotoğrafını çekeyim. Oğlum şu amblemin anlamı nedir? Aa, korkunç değil mi? Bunu solumayın, pnömoni olursunuz falan.
Bu ne?
Ne bu? Ölüm.
İçine deniz yıldızı açar. <laughs> Bakayım bir de.
Bu ne harbiden?
İçine deniz yıldızı açar.
Şey gibi, on sekiz yaşından büyüksünüz, arabada alkol kullanmayın gibi bir şey.
Başka ne var?
Şunların fotoğrafını çekeyim.
Bu ne? Oo, almışsın. Ne ara aldın bunu sen? Ha, bu da motor fırçası işte. Motor fırçası dediğimiz.
Çeyizimin fotoğrafını çekeyim.
Ha. Abi bak, buna motor fırçası deniyor. Şey pardon, zincir fırçası. Zinciri nasıl fırçalıyorsa hiçbir fikrim yok. Yani şun, hadi şunu anladım. Muhtemelen bu zincirlerin arasına giriyor.
Bunu gez, zincirin arasında gezdiriyor
Aynen.
Ya birinci vitesi alacakken şunu şöyle takıyorsun oraya.
mu?
Hmm.
Fırçalıyor. Bu da araya giren şeyleri çıkartmak için. Çamur, toz, toprak vesaire.
Hmm. Tamam, bunu alacağız. Sonra ilk bunu sıkacağız. W D kırkı bunu temizleyeceğiz. Ben de W D kırk sipariş vereceğim. Ondan sonra bununla da yağlayacağız. Yağlayalım ki motor daha hızlı gitsin. Değil mi Çolak? Değil mi Çolak kuzum? Ha?
Evet. Şeylerin ne onun adı? Ee, açılmasına az kaldı havaların. Görünüşe göre bu hafta sonu düzeliyor. Aslında bugün de yağmayacak gibi duruyor.
Kim diyor ya düzeliyor diye?
Vallahi ben dedim şu an.
Sen kahin misin?
Ama düzeliyor gibi duruyor Gözde. Acıktım ben ya.
Canım benim. Hı.